Peygamber Efendimiz döneminin en önemli olaylarından birisi Bedir Savaşı'dır. Ve Bedir Savaşı Kur'an-ı Kerim'de müstakil bir sure, Enfal suresinde bir bütün olarak ele alınmış. Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde de yer yer savaşa atıflarda bulunmuştur. Ve bu Müslümanların bir var olup yok olma savaşı adeta bu açıdan son derece önem taşıyor ve sonraki savaşlara da misal olabilecek bir durum. Bu açıdan Bedir Savaşı'nı bölümler halinde bir derece mufassal bir şekilde Kur'an merkezli ele almaya çalışacağız. İslam'ın Medine döneminde Mekke müşrikleri Medineli Müslümanlara saldırıda bulunmak için çalışmaları oluyor ve Ebu Süfyan önderliğinde Şam'a bir ticaret kervanı gönderiyorlar. Bu kervandan elde ettikleri kazançla silah alıp Medine'ye saldırmayı, Müslümanları imha etmeyi planlıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kervanın Şam'dan ayrıldığını haber alınca 310 küsur sahabe ile bu kervanı ele geçirmek niyetiyle yola çıkıyor. Ebu Süfyan, Mekke'nin o zamanki reislerinden durumu öğreniyor. Yolunu değiştirip deniz tarafından Mekke'ye dolanıyor. Ama bu arada Mekke'yi de durumdan haberdar ediyor. Bu haber üzerine Ebu Cehil'in önderliğinde 1000 kadar kişi Müslümanlara karşı çıkmak üzere, savaşmak üzere yola koyuluyor. Ebu Süfyan ikinci bir haber gönderiyor. Kervan kurtuldu, artık böyle bir şey yapmanıza lüzum yok. Fakat Ebu Cehil yola çıktık, geriye dönmek yok diyor ve ordusuyla yola devam ediyor. Neticede savaş gerçekleşiyor ve bu savaşta Ebu Cehil başta olmak üzere müşriklerin önde gelenlerinden 70 kişi hayatını kaybediyor ve bir o kadarı da esir ediliyor. Aynı zamanda hayli ganimet de bu savaşta elde ediliyor. Daha İslam'ın Mekke döneminde ileride bir zaferden söz edilmekte ve ayetler bu yönüyle de yorumlanmış. Mesela Kamer suresinde şöyle geçiyor. Em yegulune nahnu cemi'un muntasır. Yoksa onlar biz yenilmez bir topluluğuz mu diyorlar. Seyuhzemul cem'u, o topluluk hezimete uğrayacak ve yuvellune dubur, arkalarını dönüp kaçacaklar. Belis saatu mev'iduhum, doğrusu onların asıl azap zamanı, onların randevusu kıyamet saatidir. Ve saatu edha ve emar, kıyamet azabı çok daha dehşetli ve çok daha acıdır. Bu ayet-i kerimeler ileride meydana gelecek Bedir'in adeta habercisi. Evet, sayıları çok, Müslümanların 3 katı ama dağılıp gidecekler, hezimete uğrayacaklar. Hatta Hazreti Ömer diyor ki, ben diyor bu ayetlerin neye işaret ettiğini bilmiyordum. Bedir günü Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ayetleri okuyunca o zaman o güne işaret olduğunu anladım. Yine Mekke döneminde nazil olan surelerden Duhan suresinde Batşetül Kübra ifadesi geçiyor. Yevme naptışul batşetel kübra inna muntagimun. Büyük bir şiddetle çarpacağımız gün biz intikamımızı alırız. Bu da bir yönüyle Bedir olarak değerlendirilmiş. Yani diğer alemde müşriklerin, kafirlerin taraf ilahiden cezalandırılması o yönüyle de ele alınabilir. Ama şu dünyada da Bedir'de mağlubiyetleri şeklinde ele alınmış ve değerlendirilmiş. Öte yandan yine İslam'ın Mekke döneminde nazil olan surelerden birisi Rum suresi. O dönemde Bizans ve İran karşı karşıya geliyor. Bizans Hristiyan, İranlılar Mecusi, İranlılar galip geliyorlar. Bu haber Mekke'de duyulduğunda Mekkeli müşrikler seviniyorlar ve diyorlar ki bizim gibi kitapsızlar sizin gibi kitaplıları yendi, biz de size galip geleceğiz. Bu konuda gelen ayetlerde Elif, Lam, Mim, Gulibetir Rum, Rumların mağlup olduğu ama fi bid'i sinin belli bir zaman diliminde, yani 9 yıla kadar veya 10 yıla kadar bir zaman içinde onların galip gelecekleri ifade ediliyor. Ve devamında da deniliyor ki Lillahil emr min qabl ve min ba'd. Yani başında da sonunda da, öncesinde de sonrasında da Allah'ın, yani emir Allah'ındır. Ve yevme izin yefrahul müminun. O gün müminler ferahlanırlar. Binasrillah, Allah'ın yardım etmesiyle, yansuru men yeşâ, ve Allah dilediğine yardım eder. Burada hem Rumların galip gelmesinden 10 yıla kadar bir zaman içinde hem de o günde müminlerin ferahlanması ve gerçekten de Bizans'ın İran'a galip geldiği zamanda Bedir Savaşı da gerçekleşiyor ve Bedir Savaşı'nda Müslümanlar galip geliyor. Kur'an-ı Kerim Enfal suresinde bir bütün olarak Bedir'le alakalı ayetlerle dolu. Eğer arka plan bilinmezse ayetlerin manasını anlamak zor olabilir. Ama bunun Bedir'le alakası ve ilgili olaylar bilinirse o zaman daha iyi değerlendirilebilecektir. Allahu Teala peygamberimize hitaben şöyle buyuruyor. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hak. Rabbin seni hak uğrunda evinden çıkarmıştı.
Ve inne ferigan minel mu'minin lekârihun. Müminlerden bir fırka, bir topluluk bundan hoşlanmamıştı. Yücadilûneke fil hak ba'demâ tebeyyen. Hak ortaya çıktıktan sonra seninle bir mücadele içinde oldular. Kennema yusagune ilel mevt ve hum yanzurun. Sanki göz göre ölüme götürülüyor gibi seninle mücadele ediyorlardı. Burada tabii yani savaş durumu kolay bir şey değil. Bir de Müslümanlar o günün şartlarında güçlü değiller. İmanları güçlü de ama sayı itibariyle, silah itibariyle yeterli durumda değiller. Karşı taraf daha donanımlı, sayıca daha fazla. Bu açıdan Bedir'in arslanlarının böyle bir durumu da var. Bir kısmı bundan hoşlanmıyor. Çünkü savaşta yaralanmak var, savaşta ölmek de var. Bu noktadan işte bir mücadele gibi, peygamberle bir mücadele gibi böyle bir manzara da yaşanıyor. Ve iz ya'idukumullahu ihdet taifeteyne enneha lekum. Allah iki taifeden birisini size o zaman vaat etmişti. İki taife ya kervanı ele geçirecekler veya savaş durumu olduğunda Kureyşlilere, Kureyş müşriklerine galip gelecekler. Ve teveddûne enne gayre zâti şevketi tekûnu lekum. Siz daha kuvveti olmayan, kolay mağlup edilebilecek kervanın sizin olmasını istiyordunuz. Yani doğrudan düşmanla karşılaşmak değil, kervanı ele geçirmek. Bu daha böyle istediğiniz bir şeydi. Ve yuridullah, Allah ise şunu murad ediyor. En yuhikkal hakka bi kelimatihi. Kelimatıyla hakkı gerçekleştirmek. Ve yakta'a dabiral kafirin, ve kafirlerin kökünü, arkasını kesmeyi diliyordu. Li yuhikkal hakka ve yubtilal batıl. Böylece Allah hakkı gerçekleştirecek, batılı iptal edecektir. Velev kerihel mücrimun, mücrimlerin hoşuna gitmese de bu durum böyle olacak. Burada yani halkımız arasında zaman zaman denilir, Allah'ın da bir planı var. Evet, insanlar bu Bedir'e giden sahabeler bir kısmı keşke kervanla karşılaşsak daha işin kolayını arzu ediyorlar. Ama Allahu Teala iki orduyu karşı karşıya getirerek ilahi plan tabiri caizse gerçekleşmiş oluyor. Ve Allah bununla hakkı gerçekleştirmek, batılı da iptal etmeyi murad ediyor. İz testagîthûne rabbekum, o zaman siz Rabbinizden yardım istiyordunuz. Festecâbe lekum, O da size icabette bulundu. Şu şekilde: Enni mumittukum bi elfin minel melaiketi mürdifin. Ard arda 1000 melekle ben size medet vereceğim. Bunu bildirdi. Ve mâ cealehullah illa büşra. Allah bunu bir müjde olarak yaptı. Ve litatmainne bihi kulubukum. Ve kalpleriniz mutmain olsun diye. Ve men nasru illa minendillah. Yoksa yardım ancak Allah'tandır. İnnallaha azizun hakim. Allah aziz hakimdir. Burada 1000 melek nazara veriliyor ve bu Allah'tan bir müjde. Yani melekler olmasa galip gelmeyecekler demek değil. Ve bir müjde olsun diye onlara bildiriliyor. Bir de kalpleri mutmain olsun diye. Demek ki melekler ordusu bu gibi savaşlarda bulunabilir ve ilahi yardıma bunlar vesile olabilir. Ancak ayetin son kısmı şuna dikkat çekiyor. Yardım ancak Allah'tan. Yani melekler geldi bize yardım etti, galip geldik böyle demeyin. Melekler kendiliğinden oraya gelmez. Allah'ın emriyle gelirler ve Allah'ın emrini yerine getirirler. Ve netice itibariyle bu savaşta Müslümanlar galip geliyor. Allah'ın izniyle ve meleklerin de görev yapmasıyla, tabii kendi gayretleriyle ve böylece Müslümanlar ilk büyük zaferlerini kazanmış oluyorlar.